Bakayım ne var burada? Hiçbir şey yok. İki tane pil varmış lan. Aa, iki atlamışım. Oley. İki tane pil buldum. Başka bir şey yok. Herhalde buradan geri zıplayarak tırmanabiliyoruzdur. Bakalım, tırmanabiliyoruz. Güzel. Güzel. Şuralarda var mıdır peki pil? Şimdi buradan dışarı çıkacağız o kesin. Aha, dosya. Okuyalım. Birinci genel problem. Son birkaç ayda Mavi Kuş Projesi araştırma, çalışma, eğitim ve şayet varsa maliyetli uyku indüksiyonu ve hipnotik ile elde edilen tekniklerini savaş ve spesifik acentalar için problemlere karşı uygulamak üzere geliştiriliyor. 3. 2 yok diyecektim de gerçi 1, 3, 7, 8, 17'ymiş. Sadece önemli olanları koymuşlar herhalde. Neyse. H sonrası bireyin kontrolü temel ahlaki ilkelerine aykırı bir eylem oluşturma fırsatı yaratmış olur muyuz? Amnezi altında her koşulda kontrolün elimizde olduğu garantisini verebilir miyiz? Bir insanın kişiliğini değiştirmek olası mıdır? Bunu daha ne kadar sürdüreceğiz? Uyku tetikleme makinesinin tüm detayları nelerdir? Şimdi dışarıdayız. Peder Martin'i ara. Evet, Peder Martin'i ben nasıl arayacağım burada? Şurada sağ tarafta bir yerde bir ışık var. O ışığa gidelim. Bakalım hemen. Evet. Bu kapı için anahtar gerek. Wow. Şurada deliler var. Gidelim onlarla bir... Aa, şurada kulübe var. Bir şeyler geçiyor etrafımızdan da. Neyse. Hemen kulübe. Kapat kapıyı. Buradaymış anahtar. Güzel. Çok belli aslında anahtarın burada olduğu da. Neyse, şimdi geri oraya gideceğiz. Burada mıydı lan gelirken? Aa, hayalet geçiyor şuradan. Görüşürüz Hayalet Bey. Hoşça kalın. Bir Eûzü Besmele okurum. Hiçbir şey yapamazsın bana. Buraya girdik, ne oldu? Burada ne var? Ananı hayaletin suratına <laughs> kapı kapattı. Görüşürüz. Bu tarafta ne var peki? Burada bir şey yok. Tamam. Çok da bir şey yapamazsın değilmiş. Geri gidelim. Not almıştık. Karanlıktaki şey. Tanrım bana yardım et. Sanırım Walrider'ı gördüm. Burada kaçmalı maçmalı bir şey yok herhalde ya. Şu an kovalamaca yok sanıyorum. Bunun üstüne çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Nereye gideceğiz? Ha, burada ışık var, merdiven var. Tamam, buraya gideceğiz. Bir ara Far Cry 3 falan da oynamak lazım. Birdenbire şu elleri görünce aklıma o geldi. Orada da böyle parmaklarını falan kırıyordu, bir şeyler yapıyordu, karakter düzeltiyordu. Aa, deli ne yapıyor da burada? Ne var? Pil var yanında. Tamam, ben pili aldım. Sen takıl. Sana lazım olmaz zaten. Buradan aşağı dümdüz. Ha yok, sağ tarafa. Tamam. Direkt intihar edecektim ben kurtulmak için. Buradan böyle bir yol var. Buradan düz karşıya mı? Burada ne var? Bu da meyve suyu olmuş. Ha, bunda da pil var. Oyun bize bu kadar pil vermesi çok hayra alamet değil ya. Böyle oyunlarda sana mermi, mühimmat, pil bir şeyler veriyorsa kesin bir şey olacak.
Onun hayaletini görebiliyorum. Buradakilerin hepsi niye çıplak ya? Hepsi götü ortada. Gidelim buradan herhalde. Pilim bitiyor yine. Bakalım buradan mı? Benim için kan akıt. Ne yapıyorsun lan? Pil varmış. Ben pili alayım. Sen takıl. Çok korkarım. Buradan atlayacağız. Tamam. İki tane ışıklı yer var. Birisi şurası. Aha. Oğlum gene mi geldi bu şişko? Harbi gene gelmiş. Ben yokum yokum, git git. Ben burada değilim. Koşma zamanı. Şimdi erkeklik zamanı. Nerede bu? Şu tarafta bir yerde. Yok, bu tarafta. Mı? Buradaymış. Biz galiba buradan çıkacağız. Bu buraya tırmanamıyordur değil mi? Gelsene hadi. Yok oldu lan bu. Şimdi saçma sapan bir yerde önümüze tekrardan çıkmasın bu. Nereye gideceğiz? Şöyle karşıya doğru falan mı? Anam. Geliyor gene ya. Allah'ım ya Rabbim. Git benden uzak dur artık. Dümdüz daire çizdim, geri döneceğim oraya. Umrum dışısın. Seninle ilgilenmiyorum. Senin sığamayacağın bir delikten içeri giriyorum ve gelmeyeceksin. Görüşürüz. Oh. Çıktık artık, burada bir şey yok herhalde. Bu kapı açılıyor mu? Ya peder. Ya sen bu hastanede nasıl hayatta kalıyorsun anasını satayım? Senin bunlardan daha ucube bir şey olman lazım yani burada hayatta kalabilmek için. Hayır hadi kalıyorsun hayatta. Ver bize de yardım et. Ha, buradanmış. Bari bize de yardım et. Peder Bey. Maşallah. Burada not alıyor. Suda çok kan var. Kokusunu alabiliyorum. Çocukken ağzınıza bozuk para koyduğunuzda gelen o tat gibi. Fısıltılar artık daha çok anlaşılıyor. Statik radyo paraziti mi var bakacağım. Bulmak için kuvvetli bir his var içimde. Şu karşı bankta bir şeyler mi var? Bu ne? Aa, pil. Ha, bu kadar pil veriliyorsa kesin sıçtık yine. Dur, ev var burada. Bina var. Ha, şurada paletler falan var. Üstüne atlayacağız herhalde. Aynen öyle. Oh, mal mal dolaşmadım etrafta. Hemen buldum. Peder neredesin? Yine bizi bir yerlere getirdin buraya kadar. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Aha. Walrider'ı gördün değil mi? Anlamaya başlıyorsun ama henüz tam kavrayamadın. Abraham'ın bile gözünü yere dikmesi gerekiyordu. Ama yakında, yakında bu taraftan devrim elimizde.
Peder Martin'e erişmek için üst katı. Bu nereden gitmiş mesela? Bu adam oraya nereden çıktı? Yani normal düz deli de değil yani. Bayağı ağır zır deli yani bu adam. Burada kesin kovalamacı olacak. Şurada biri mi var? Evet, birisi var. Zararsız birisi gibi gözüküyor. Ben yine de öbür tarafa da bakacağım. Burada ne var diye. Ha, burada da biri var. Bu gerçekten zararsız birisi olmuş. Neyse, öteki zararsız birisine gideceğiz. Muhtemelen burada bizi bir şey kovalayacak. Aha. Kapıyı kırıyor. Tamam. O bizi kovalayamadan ben hemen. Evet. Karşıda da biri var. Bu ne? Arkamızda biri var. Karşımızda biri var şu an. Gitti mi o? Şu kapıdan girdi de ben şimdi buradan içeri girer girmez bu karşıma çıkarsa var ya. Ha, tamam, burada kimse yokmuş. Sıkıntı yok o zaman. Sen şuralara bir bakayım, saklanma odaları falan var mı? Yok, bu kapı nereye? Açılmıyor. Güzel. Oyun kaydedildi. Tamam, bir şey gelecek. Şimdi sessiz oldu. Heh, müzik geldi. Nereden kim geliyor hiç bilmiyorum. Rastgele koşturuyorum şu anda. Nerede ne var görmeden gidiyorum dümdüz ama galiba doğru yere doğru gidiyorum. Çünkü kapılar açık. Doğru yere doğru gitmiyormuşuz. Buradan geri döneceğiz. Kapılar açılmıyor. Burada biri var ama biz onu geçtik bir şekilde. Dur şu pilimizi değiştirelim. Tamam. Devam edelim. Buradan çıktık geldik. Bu tarafta... Ha, buradaymış lan. Sen bana bir şey yapıyor musun? Yapmıyorsun. Bebeklerim olmaz. Oh tanrım. Bebeklerin ben bir şey yapmayacağım. Allah çarpsın. Bak bana sakın elleşme. Bebeklerin umurumda değil. Müzik değişti. Buradan aşağıya mı inmemiz lazım, yukarı mı? Acaba. Bakayım. Aşağı iniş açık mı? Açık. Aşağı bakalım, sonra yukarıya döneriz. Ama müzik değişti. Dosya var. Bir de şurada bir eleman var. Bu elemana hiç bulaşmadan dümdüz dosyayı aldım dönüyorum. Görüşürüz. Ataç projesi, ortak istihbarat falan filan. Referans, Nazi savaş suçları bildirgesi aktivitesi. A. İlk olarak Ataç, ordu, donanma ve hava kuvvetleri için belirli görevler dahilinde yabancı uzmanlar bulmak için oluşturulan bir teknik servis departmanıdır. B. Proje 63 esas olarak arzu edilen özelliklerin kullanımını geri çekme programıdır. Bu programın amacı bazı önde gelen Alman ve Avusturyalı uzmanların potansiyel düşman olan Amerika Birleşik Devletleri'ne hizmet etmesini engellemektir. Nazilerden kalma bir not var hastanede. Harika. Şuradan karşıya. Lamba düşecek mi yere? Oyun kaydetti. Solda ne var? Aha, neredeyse geldik. Üst katlardan geçebilirsin. Bura ne lan böyle?
Buradan geçemiyoruz. Buraya gireceğiz. Peki. Burası üst kat değil. Üst kata giden yol burada. Üst kata da şuradan çıkacağız. Değil mi? Aynen. Burası için de anahtar lazım. Orada bir elektrik akımı zımbırtısı bir şey vardı acaba. Onunla bir dümen mi dönecek? Aa, çamaşırhane haznesi için 3 sigorta gerekli diyor. Tamam. Bu zımbırtı, buradan anahtarı almamız gerekiyor. Şuraya 3 tane sigorta bulacağız. Nereden bulacağız? Bir buradan gidiş var, bir buradan gidiş var. Yine bir pil değişelim. Aha, oyun kaydetti. Geliyor bir boss. Sanırım. Burada da saklanma yeri var. Tamam, %100 burada kovalamacı var. Hazır mıyız? Bu mu bizi kovalayacak? Sen uslu efendi bir insana benziyorsun. Sen orada takıl. Tamam. Bu ne? Pray for revelation falan filan. Burada da bir kapı var. Tamam. Sen yaptığın işe devam et. Ben şunu bir alayım gideyim. Hadi görüşürüz. Sen takıl. Sen devam et. Hoşça kal. Ben bulacağımız şeyi buldum. Ama burada pil mi var? Aynen öyle. Bir yerde kapı kırıldı. Oğlum önümde kırılmış lan direkt. Tamam. Öteki gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Tamam, bu geliyor sadece. Gel. Lan oğlum havada tekme attı bana geçerken. Yanından atlayacaktım, geçecektim. Tekme attı. Puşt. Bunun odada da vardır bir şey. Aha. O zaman şimdi bu sefer bu adamı önce peşimize takıp bizi kovalattırıp ondan kaçıp ondan sonra oraya gitmemiz gerekiyor sanırım. Şimdi şuradan geçtim az önce. Tamam, şuradan pil aldım. Mesela burada saklansam o kapıyı kırıp buradan geçip şey yapıyor mu? Ya da ben buradan dümdüz karşıya gitsem falan. Şimdi o gelirken ben karşıya gideyim. Buradaki adam sakin bir insandı. Sadece işini gücünü yapıyordu. Hoşça kal. Ha, bunun odasında saklanma yeri varmış lan. Neyse ben mesela o gelirken şuradan geri döneyim. Bir tane de şey vardı çünkü cam vardı. O camdan bir geçelim. Buradan geçelim. Buradan nereye gidiyor? Bakalım. Burada da biri kovalayacak mı bizi? Ama burada tepe takla asılmış birisi var. Burada var biri de. Evet, çarmıha gelmişler bu abi ama ters gelmişler. Neyse. Tamam, iki tanesini bulduk. Sonuncusu da o adamın odasında biliyorsun. Allah, o adam da burada. Çık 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 çık. Tamam. Kapıyı da kapadım. Sen kapıyla uğraş. Ben geliyorum. Tamam, ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum hemen.
Terse mi koş? Ha, tamam, doğru yere koş. Mikrofona bir ufak kafa attım bu arada. <laughs> Orada bir anlık bir ses yükseldiyse kusuruma bakmayınız. Efendim. Şimdi burada saklanma yeri var mı? Yok. Geliyor mu peki? Yetişti mi bize? Yok. Aa, geldi. Tamam. Görüşürüz. Buradan nereye? Solaydı. Aynen sola. Tamam, bu kapı kırılmış. Tamam. Şuraya tak. 1, 2, 3. Zıpla sola. Hop. Zıpla zıpla şuradan. Tamam zıpla. Kaç. Kaçış. Geliyor mu? Oh, gelmiyor. Değil mi? <laughs> Gelmiyor değil mi? Bakayım. Aynen. Geliyor da. Aa, terse gitti enayi. Tamam. Stresten başım <laughs> ağrılar girdi. Benim girmedi o kadar sese. Ben şimdi ne yapacağız? Herhalde o şey çalıştıracağız. Şu zımbırtıyı çalıştıracağız. Taktım mı hepsini? Taktım. Ver anahtarı. Bu gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Ananı, anahtar aşağı düştü. Ay ay. Pis anahtar. Aşağıya geri ineceğiz o zaman buradan. Aç kapıyı. Tamam. En aşağıya düşüyordum az kalsın. Şu an aşağıdayız zaten. Çamaşırhane falan bir şey diyordu değil mi? Çamaşırhane şu geldiğimiz yerdeydi galiba. Hemen dönüp bakalım. Aha, burası çamaşırhane. Tamam. Ver bunu. Kapı açılıyor mu? Eyvah. Bu kapı kilitlendiyse bir sıkıntı var. Birileri bizi kovalayacak. O yüzden biz hemen koşa koşa gidelim. Aa, buraya girmemem gerekiyordu. Hemen. Tung tung sahur geldi resmen. Amına koyayım, gene geldi. Oraya girmemem gerekiyordu. Ben bunu daha önce kendime söyledim ama. Buraya girersek sıçarız dedim. Kaç kez, kaç defa dedim bunu. <laughs> Ve girdim. <laughs> Neyse tamam. Şimdi neredendi? Buradan mıydı? Bakayım. Buradan mıydı? Oğlum neredendi? Ben yolu unuttum ya. Şunun içinde biraz bekleyeceğim, düşüneceğim. Nereden gidiyorduk? O zaman çıkalım. Sola doğru bir yere gitti. Solumda. Tamam. Biz buraya nereden geldik şimdi? Burası. Şuradan gelmedik mi biz? Ha, biz buradan geldik. Oğlum biz niye salak gibi gittik de geri döndük adamın yanına? Adamın geldiği yöne doğru ben niye koştum? Neyse tamam, çözdük sorunu.
Tamamdır. Hop, burada da zıplama var.